Öğretmenler, Cumhuriyet sizden fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister.
Türk'üm. Doğru. Çalışkanım.
Atatürk'ün çağdaş eğitim anlayışını ilke edinen fakültemiz, bu anlayışa uygun modern mimarisi ve interaktif sınıflarıyla geleceğin öğretmenlerini en iyi şekilde yetiştirmektedir. bin dokuz yüz doksan iki yılında çağdaş eğitim anlayışıyla yola çıkan ve kurulduğu günden bu yana her öğrencisine ayrı ayrı değer veren fakültemizde beş profesör, beş doçent, altmış üç yardımcı doçent, kırk dokuz öğretim görevlisi, yirmi sekiz araştırma görevlisi, yirmi dokuz idari personel bulunmaktadır.
Merhaba, ben Pamukkale Üniversitesi Sınıf Öğretmenliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, bu okula gelirken bir takım tereddütlerim vardı. İhtiyaçlarıma cevap verip veremeyeceği konusunda. Fakat geldikten sonra e, gerek binalarımız, gerek aldığımız eğitim, gerek fakülte, kampüs olarak e, her şeyi karşılıyor. Gayet mutluyum bu fakültede olmaktan. Aldığım eğitimden son derece mutluyum. Okulumuz her geçen gün biraz daha gelişiyor. İhtiyaçlarımıza daha çok cevap vermeye başlıyor.
Teorik eğitimin yapıldığı elli, seksen, yüz kişilik modern dersliklerle uygulamalı eğitim yapılan materyal derslikleri, resim atölyeleri, müzik odaları, fen ve bilgisayar laboratuvarlarının yanı sıra iki adet toplantı salonu bulunmaktadır.
Bünyesinde dört bin dört yüz öğrenci barındıran eğitim fakültemiz, verdiği kaliteli eğitimin yanı sıra öğrencilerin faydalanabilecekleri geniş bir kantine, internet salonuna ve her türlü spor faaliyetlerini gerçekleştirebilecekleri geniş olanaklara sahiptir.
Ben Hüseyin Melih VARTÜRK, Pamukkale Üniversitesi Eğitim Fakültesi Fen Bilgisi Öğretmenliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Üniversitemizdeki imkanlar gerçekten öğrencilerin ihtiyaçlarını karşılayabilecek nitelikte. Bu fakülteden mezun olduğumuzda Türkiye'nin geleceğini şekillendirecek gençleri, öğrencileri yetiştirebilecek kapasitede olacağımıza inanıyorum. Fakültedeki tüm öğretmenlerime bize emeği geçtiği için teşekkür ediyorum.
Öğrencilerimiz Türkiye'nin en büyüğü olma özelliğini taşıyan kapalı spor merkezimizdeki fitness ve aerobik salonlarından tırmanma duvarı, sauna ve olimpik yüzme havuzundan da faydalanabilmektedirler. Futbol ve basketbol sahaları, tenis kortları da öğrencilerimizin spor faaliyetlerine cevap verecek niteliktedir. Ayrıca hoşça vakit geçirip yorgunluklarını atabilecekleri doğal ve yapay yeşil alanlara sahiptirler.
Üniversitemizin en eski kurumlarından olan eğitim fakültemiz, Pamukkale Üniversitesi'nin en gözde kurumlarından biridir. Eğitim fakültemiz, Türk eğitim sistemine şu anda dokuz farklı branşta öğretmen yetiştirme görevini başarıyla yürütmektedir. Önümüzdeki yılda ilköğretim matematik öğretmenliği ile bilgisayar teknolojileri öğretmenliği devreye sokarak on bir farklı branşta öğretmen yetiştirmeyi sürdüreceğiz. Diğer taraftan toplumumuzun önemli bir kesimini teşkil eden özürlüler içinde özel eğitim bölümümüz kurularak en hızlı bir şekilde özel eğitim alanında da öğretmen yetiştirmeyi sürdürecektir. Eğitim fakültemiz bir taraftan Türk eğitim sisteminin ihtiyaç duyduğu öğretmenleri yetiştirirken diğer taraftan hem yöremize, Denizli bölgesine hem de ülkemizin eğitim sorunlarına ışık tutacak bilimsel çalışmaları da başarıyla yürütmektedir. Çok genç bir kadroya sahip olan eğitim fakültemiz şu anda bölgemizin en hızlı büyüyen ve en iyi konumda olan fakültesidir. Eğitim fakültemizin ileride daha da gelişmesi, istenilen nitelikte çağdaş, demokrat, geleceğe, yeniliğe açık öğretmenler yetiştirmek görevimizi başarıyla sürdüreceğimizden hiç kimsenin kuşkusu olmasın.
Bizler Türk eğitim sistemini geliştirecek olan eğitim ordularını en başarılı şekilde yetiştireceğiz. Bu konuda emeği geçen tüm öğretim elemanlarına ve tüm mesai arkadaşlarımla beraber hepimizin görevimizi en iyi şekilde yapacağından hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Pamukkale Üniversitesi Eğitim Fakültesi on yedi yılda yaklaşık on altı bin mezunla ülkesine ve milletine hizmet etmenin haklı gururunu yaşamaktadır.
Varlığın, varlığın, Türk varlığına armağan olsun. Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Pamukkale Üniversitesi Eğitim Fakültesi, çağdaş Türkiye'nin eğitim güneşi.